Birlikte oyunun en sevil en sevmediğim beş karakteri oynuyorum oyunda. En sevmediğim beş karakteri size göstereceğim. Ve öbür videoda en sevdiğim beş karakteri göstereceğim. İlk videomuzu bunu çekelim bence. Şimdi en sevdiğim ilk karakter, ay en sevmediğim, ben Tick'i sevmiyorum biliyor musun? Sevmiyorum, sevemiyorum. Çok kötü karakter. Öyle bir karakter olmamalı bence. Yani şimdi üstüme geliyor bak, yıldız aksesuarım varsa ne yapacağım? Allah rahmet eylesin yapacağım. Yani Tick'le bir şey yapamıyorsun abi. Ne bileyim, Daryl'la bir şey yapabiliyorsun. Tick'le bir şey yapamıyorsun. Doğru olanlar like atsın abi. Bu arada siz de en sevmediğiniz karakterleri yazmayı unutmayın. Ya çok kötü, ben beğenmiyorum ya. Bu arada bunlar bot olduğu için geliyor. Normalde gelmezler yani. Çok kötü bir karakter ya. Botlara gelse de iyi ya. Arkadaşlar bu arada çok kötü ya. Kendinin buff alması lazım. Cam buff'ı. Yani çok kötü. Böyle bir karakter olmamalı. Ultisini hemen kesiyorlar. Yapmayın, ben iyi oynuyorum yani. Çok kötü ya. Sevmiyorum karakteri oğlum. Bu arada kardeşimi ders programı attı ya. Söyleyeceğim şimdi. Gelin lan buraya. İşte geliyor. Ya bak, öleceğim zaten biliyorum. Aslan buraya. Vallahi ben iyi oynuyorum yani. Ya karakter kötü. Bot maçı olduğu için de kanıtlayacağım. Belki bot maçı belli olmaz. Bakalım ama bot maçı ne? Savaş günlüğü. Birine bakalım. Bak botlar arkadaşlar. O yüzden bu kadar oynuyorum. Bir kere daha göstereyim. Anlayacaksınız. Ne kadar bok gibi oldu.
Vallahi ne kadar kötü olduğunu size kanıtlayacağım. Aha, en sıkıntı karakterler gelmiş. Ben ne yapacağım şimdi? Kutuya aksesuar açıyorum. Öyle bir çaresi var. Hiç, hiç sevmiyorum. Böyle bir karakter olmamalı bence. Kanser bu. Kanser olmalı dedim. Çok kötü bir karakter.
Ne oynar takmış şarjda oynama dedim şarjda Mahmut Ali.
Şa- şarjda değil ki şu an.
Şarjda ya.
Bak.
Takmışsın ya, söyleme.
Bak şarjda değil, görmüyor musun?
He.
Ben ben şimdi saat oynuyorum. Sonra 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 ne kadar kötü olursa ne kadar kötü. Çok kötü karakter ya. Şimdi diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz de bence Penny. Ben o zamanlar çok kötü oynuyordum. Bok gibi. O yüzden Penny'yi seçmiştim. Normal Penny'yi seç. Ben çok kötü bir oyuncu olduğum için Penny'yi seçmiştim. Sonra Penny'yi seçtikten sonra Daryl'ın daha iyi olduğunu fark ettim ve geri seçtim. Penny on seviye bile yapmıştım yani. O kadar sevmiştim Penny'yi. Oynuyor oynuyor böyle. Oynuyordum her gün. Sonra oldu. Bir oynadım bir gün. Üç el kaybettim. Sadece iki el kazandım yani. Düşünün. O kadar kötü bir karakter. Her tik neyse tik oynanıyor da Penny hiç oynanmıyor yani. Gördüğünüz gibi Penny de hiç oynanmıyor. Sıradaki karakterimize geçiyoruz. Bok gibi. Evet, sıradaki karakterimiz çok şaşıracaksınız. Bir. Evet, Max'lar ben değilim bu arada abi. YouTube'a başlamadan önce abim maxlamış. Çıldırdım, patron çıldırdı dedim resmen. Öyle bir çıldırdım yani. Telefon geri attım, telefon ekranı kırıldı. Şurada. Siz göremiyorsunuz ama telefon ekranı kırık şu an. Arkadaşlar şarjım bitti bu arada. Şarjda oynamaya zorundayım. Kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Ben oynadım öyle. Ben başladım ama keyifli gelmiyor.
Yani o yüzden bir aldım. Normalde bir normal bir karakter ama. Ama abi Maxwell'de birazcık oynadım, hiç beğenmedim. Koydum işte. Sonra şu B'ye şaşırdım. Ama yapmak zorundayım. B'ye sevmiyorum abi. Ben hayranıydım B. O yüzden ben maxladım zaten. Maxlayınca bir kızdım bir kızdım. Ama bir daha iki gün önce. Ve maxladığıma da pişman oldum. Bana ulti atar mısın? Bana ulti at ne olur. <laughs> Neden onu atıyorsun? Ayşe Cordelius buraya yerleştiririm. Ben ne yani? Biliyorum bak bir de kötü bu arada. B'nin de söylemeyi unutmadım.
What a fascinating biosphere.
Evet, bir karakterimiz daha var. Hi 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 hi. Burada nasıl duruyor? Dracula. Seni ben hiç sevmiyorum. İkinci numarayı aldım. Çok kötü. Bok gibi. Vallahi neden dokuz seviye yaptım benim mi? Haberim yok. Ben neden bu karakteri çok seviyorum ama ben sevmiyorum bu arada. Ee, ben sizin kararlarınızı söylüyorum. Yorumlara unutmayın. Bu arkadaşlar hastayım. Neden ben vermişim yani? Gördüğünüz gibi Barley beni öldürdü. Bu yüzden bu kadar. Birinci sıraya Ahmet lanet olası osuruk mal eşek olan karakter Oli. Çok kötü. Eskiden almıştım, seviyordum bayağı bir ama şu anda midem bulanıyor Oli ile ya. Çok kötü bir karakter. Öyle böyle değil. Oynadığım an kusacağım resmen. Ben göstereceğim size. O yüzden bugün hiç artık bağlamadım. Kötü karakterlerle oynadığım için. Abi ben neden bu kadar kötü karakter? Hop. Hop. Çık. Eyvah öldürebiliyor. Ondan sıkıntı yok da. Tank o... o... <coughs> Menzil çok abi. Ben daha uzun bekliyordum. Pis oldu. Şok. Şok. Mak. Siga. Rama. Yak. Tak. Mak. Çak. Mak.
Evet arkadaşlar. Burada ben geberiyorum galiba. Son kez bildiğimi işaretleyeyim. Evet arkadaşlar. Bu beş karakteri gösterdiğime göre umarım videolarımı seviyorsunuzdur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Cu cu cu. Neyse. Şunları toplayayım arkadaşlar sizinle birlikte. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet, bugün çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz like atıp abone olun. Bu ben birine benzettim Albayrak'la. Bu arada destansızlığı fullledim. Geçen gün yetmiş de efsane çıktı. Evet, ondan da Hank çıktı. Ben de Hank en kötü destansılardan biri sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Daha kötüsü varmış. Lola. Ama Lola o kadar da kötü değil ya. Onların arasından. Ama bana göre değil Lola. En kötü galiba. Evet, videoyu bitire.